Bir şey mi diyecektin?
Cariyelerden işittim. Bu yolculuk belki de sultanlıktan edebilirmiş sizi. Keşke gelin diye bu kadar ısrarcı olmasaydım size. Dilerseniz geri dönün. Ki aksi bir vaziyette Edirne'ye yetişebilin.
Bey sözü yaydan çıkmış ok gibidir. Geri dönüşü olmaz. Sana bir ant verdim. Geleceğimi söyledim. Dönmek yaraşır mı?
Ama taht?
Tahtımızdan öte hiçbir nasip yoktur. Taht da buna dahildir. Hele bir Karaman'a varalım. Nasibi altına kavuş. Sonrası vakti geldiğinde konuşulur. Valideni mi düşünürsün?
Düşünmemek mümkün mü? Ben eşikten giremeden göçüp gider diye aklım çıkar.
Allah'ın izniyle yetişeceğiz. Tasa etme.
İnşallah.
İbrahim Bey de bitap haldedir şimdi. Hesapsız yere gönlünü kırdı. İnşallah bu ziyarette gönlünü alırız.
Babam kindar değildir. Sen derdini açınca geçmiş hadiseleri unutacaktır.
Yine de bize gönlü hem kırgın hem de kızgındır.
Babalar ne kadar kızgın olsa da beklerler ki evlatları onların gönüllerini alsın. O vakit bütün kırgınlıklarını silip atarlar.
İnşallah. İnşallah.
Siz Murat Han ile aranızdaki kırgınlıkları nasıl düzelttiniz?
Haddimi aştıysam kusuruma bakmayın şehzadem. Sizi tahttan indirdiği bize kadar ulaştı da.
Dersin ki nasıl oldu da boyun eğdin. Taht tacı baban dahi olsa nasıl bırakıp gittin? Değil mi? İnsan doğru olanın ne olduğunu sezinlerse hiçbir dünya malına tamah etmez Gülşah Hatun. Ben inandığım, hakkı gördüğüm için buna rıza gösterdim.
Ben zorla tahttan indirildiniz diye bilirdim şehzadem.
Ne ettiysem kendi rızamla ettim. Yoksa onca mazlumun kanı dökülecekti. Kardeş kardeşi kıracaktı. Ama karşımda babam olduğu için eğriye doğru demedim. Şayet yanlışı, hatayı babam dahi yapsa safında yer almam. Doğru bildiğimi yaparım. Yüzüme kara çalmaktansa yağız yere girerim daha iyi. Töreli soylu kadınsın. De bana, babanın verdiği her kararın ardında mı dururdun? Doğruyu yanlışı hiç mi hesap etmezdin?
Ama babadır o şehzadem. Kolundur, kanadındır. Sorgulamak olur mu?
Karar yanlışsa, mazlumun hakkı araya girerse, kim olursa olsun o kanadı kırıp atacaksın Gülşah Hatun.
Şehzadem, kusurumu da cezamı da bilirim. Bunların hiçbirisi yüreğimi yakmaz. Ancak bana yüz çevirmem, o kalbimi kor eder.
Kalbini kor eden ateşin kıvılcımı senden Gülşah. Yüz çevirdiysem sebebi kabahatindir.
Hakkınız var. Tek kelam edemem.
Ancak derdimi dile getirmeden de duramam. Yalnız bunu bil isterim. Senin için anamdan, atamdan geçtim. Kahrın da lütfun da başım üstüne.
Şimdi bunları konuşmanın ne vakti ne yeridir. Hele bir Manisa'ya varalım. Hüküm neyse onu icra ederiz.